بعهده من الله فاستبشروا.
Vel âkibetu lil muttaqîne ve lâ udvâne illâ alel zâlimîn. Makamını âli eyle ya Rabbi. Mekanını cennet eyle ya Rabbi.
Şunu keşfettik. Bir padişah ülkesi için, milleti için çok önemli işler yapar. Yaklaşık yarım asır boyunca devlete, Türk milletine ve insanlığa hizmet etmiştir. Hayatı başarılarla doludur. Ama onun başarılarını tek bir tuvalle bugüne kadar taşıyan bir ressam da en az onun kadar büyük bir iş yapmıştır. Bir tarih bilim adamı 1000 sayfa eser yazabilir, 10 cilt eser yazabilir. Ama bir ressam bir tuvalde bu dönemi, bu zaferi fırça darbeleriyle bize tek bir bakışta öğretebilir. Ahmet Yakupoğlu işte böylesine bir değer.
1981 yılında tanıdım. Bir iki girişimler oldu filan, olmadı. Sonra bana bir mektup yazdı. Kendi resimlerimi geçiyorum. Onlara <clears throat> güzel bir Kur'an okumanın <clears throat> ve ilahiler öğretildi.
Diğer konuşmacımız.